Her sabah uyandığımızda zam, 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 zam. Yani Kemal Sunal'ın filmi <laughs> yani biz yaşıyoruz şu anda.
Dışarıda gücümüzü göstermeye başlayınca dışarıda diyor hop ben seni demek ki silahla vuramayacağım, ekonomiyle vuracağım.
Yani tamam zam var ama ben memnunum yani.
Bilmiyorum yani artık da millet dış güç diyor, iç güç diyor. Alakası var mı yok mu ben tahmin etmiyorum yani.
Yani Nas, Bakara deyince o bu diyor adam diyor, bu Müslüman ben bunu dinlerim diyor. Ama arkasında yaptıklarını görmüyor.
Çoğu ülkelerden iyiyiz gene biz.
Hangi ülkelerden iyiyiz abi?
Yani Avrupa ülkelerinin çoğundan iyiyiz.
Mutlu değil, mutlu olmasını istiyorum. Ülkemizin mutlu olmasını istiyorum yani.
Geçinemiyoruz üstadım.
Yani fiyatlar, zamlar sizi nasıl etkiledi?
Fiyatlar, zamlar çok çok yani aşırı fazla. Aldığımız para inan olsun geçinemiyoruz. Ev kirası, elektrik, su, doğalgaz inan olsun çok zor durumdayız. Çok sıkıntıdayız. Yani günü kurtarabilmek için Allah'a şükrediyoruz. Ama bu durumda çok zor. Yani bunun bir çaresi olması gerekiyor bence.
Ne abi çaresi sizce?
İşte ben de bilemiyorum artık bu neden ileri geliyor? İktidardan ileri mi geliyor? Yoksa bu hayat pahalı, pahalı niye bu şekilde oluyor ben anlamış değilim yani. Akıl mantık yürütemiyorum yani. Kendi ürettiğimiz malı dahi dünyanın pahasına satıyoruz. Ben bunu akıl fikir erdiremiyorum. Atıyorum dün akşam zam geldi. Mazuta, benzine. Şu anda Allah-u Alem her sabah uyandığımızda zam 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 zam. Yani Kemal Sunal'ın filmi <laughs> yani biz yaşıyoruz şu anda ya. Çok zor. Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah.
Yani rüyalarımıza bile giriyor diyorsun.
Giriyor abi, giriyor. Yatamıyorum ben. Gece 2-3'e kadar yatamıyorum yani. Yani nasıl söyleyeyim? Hani asgari ücretin üstünde çalıştığım halde ben geçinemiyorum. Asgari ücretle bir insan nasıl geçinebiliyor? Yani ben o insanı alnından öpmek istiyorum yani. Çok zor durumdayız. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Peki abi sizce düzelir mi?
Şu durumda çok zor.
Düzelir, düzelir ama zaman.
Sanmıyorum. Sanmıyorum güzel kardeşim. Nasıl düzelir? Açıklamasını yapabilir misiniz?
Zaman ya, her şey zaman.
Zaman zaman da nasıl zaman?
Nasıl düzelir abi? Ne kadar zaman mesela? Ne kadar sabredelim abi?
Vallahi hedef 2023. İnşallah 2023'e her şey düzelecek.
Ya ne olacak mesela 2023'te?
Ya ne olacak? Şimdi
Yani dolar kaç lira olacak mesela? 15 liradan kaç lira olacak?
vallahi ben dolara takılma taraftarı değilim.
Veya fiyatlar düşecek. Mesela fiyatlar düşecek mi 2023'te?
Ya doların düşmesine bağlı o da tabii. Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi zamlara kızar da eğer başımızdakini yollarsak daha büyük sıkıntılar bizi bekliyor gibi geliyor.
Ne gibi sıkıntılar mesela?
Ya bilmiyorum yani CHP, ben CHP başa gelmesini istemem açıkçası. Ya AK Parti'ye vermez de kime verirsin dersen en son vereceğim CHP'dir. AK Parti'den sonra vereceğim de muhtemelen Fatih Erbakan'dır. Diğer başka hiçbirini görmüyorum ben.
Yani tek düzeltecek ülkeyi AK Parti mi?
Şu anda o. Yani bir Kılıçdaroğlu'ndan falan ben düzeltebileceğini zannetmiyorum. Mümkün değil. Yani görünen köy kılavuz istemez.
Peki zamlar niye geliyor?
Ya zamların gelme sebebi belli. Ya biz herkese kafayı eğseydik hiçbir sıkıntı yaşamazdık. Her şey güllük gülistanlık olacaktı. Ama işte kendi silahımızı üretiyoruz. Artık bazı şeyleri yapıyoruz. Dışarıda gücümüzü göstermeye başlayınca dışarıda diyor hop ben seni demek ki silahla vuramayacağım, ekonomiyle vuracağım.
Ya ne yapacaksın? Ortalık işte her taraf bak. PKK şeydir doğuda. Ondan sonra her taraf karışık. Yunanistan oradan, bu PKK oradan. Ya yapacak bir şey yok yani. Şu an için yani tamam zam var ama ben memnunum yani.
Yani zamlardan mı memnunsun?
Memnunuz yani. Olacak, o da olacak, o da olacak. Hepsi olacak yani.
Yani zamlar sizde bir geçim sıkıntısına neden olmadı mı?
Olmadı yani. Yani oldu da olmadı sayılır. Ama ne yapalım? Elimizden gelecek olan bir şey yok yani.
Ne bileyim abi, zamsız daha hayat daha iyi değil mi?
Ya iyi ama ne yapacaksın? İşte Türkiye'nin işte her gelen bir zam yapıyor yani. Her gelen bir zam şeyler.
Sizce sebebi ne abi?
He?
Sebebi ne zamların?
Ya zamların sebebi işte ya dıştan da var. Dışın etkisi de var. Amerika'nın dış ülkeleri mesela gavurların hepsinin etkisi var yani.
Yani onlar mı yapıyor?
Ama onlar yapıyor. Bence yani benim politikam da yok şimdi ancak o kadar, benim düşündüğüm kadar yani.
Elektriğe, doğalgazı da mı onlar yapıyor?
Ya ama o mecbur şey yükselince o da iyi olacak yani elektriğe doğalgaz.
Yani doları onlar yükseltiyor.
Dolar onlar istedi. Mecbur dolara olduğunda endeks olunca mecbur şey diyecek yani.
Geçen 18'den 10 liraya düştü dolar. Onun için düşürdü.
Vallahi onu da işte bilmem bir televizyon söylüyor. İşte Tayyip Erdoğan düşürdü yani Cumhurbaşkanımız.
Yani yükseltirken Amerika yükseldi, düşürürken Erdoğan mı düşürdü?
Bilmiyorum işte orasını bilemeyeceğim. Benim konuşacağım bu kadar yani.
Vallahi ekonomi kötü ya.
Yani elektriğe, doğalgaza her şeye zam geldi.
Vallahi her şeye zam geldi. Mesela geçen ay 550 lira şu doğalgaz geldi.
Bu ay
Bu ayda 925 lira geldi.
iki kata yakın.
Ha, iki kata yakın evet. Vallahi yani durumlar hiç iyi değil yani. Yani öyle bildiğin gibi değil yani.
Pazar market nasıl abi?
O da pahalı.
İstediklerimizi alabiliyor muyuz?
Ya alıyorsun ama nasıl alıyorsun? Yani önceden biriktirdiğimizden yiyoruz yani. Şu anda öyle şey yok yani. Şu anda çalışmıyoruz da. Yani işte yani şu anda yok. Yani inşaat sektöründe çalıştığım için şu anda kış sezonu olduğu için çalışmıyoruz.
İnşaat sezonu durgun mu?
Ya şimdi, tabii durgun yani.
Peki sizce niye bu noktaya gelindi?
Vallahi niye bu noktaya geldi? İşte bilmiyorum yani artık da millet dış güç diyor, iç güç diyor. Alakası var mı yok mu ben tahmin etmiyorum yani.
Sizce hangisi?
Vallahi bence ele kendi kendimize yapıyoruz yani. Millet
Yanlış yönetim mi?
tabii canım yanlıştı yani bazı şeyleri çok yüksek fiyatta mesela veriyorlar. Mesela atıyorum önce ne yaptılar? Dolar dediler. Şimdi dolar düştü. Mesela ben gidiyorum markete. Şimdi diyor ki akaryakıta zam geliyor. Doları düşürdü. Hadi dolar nerede?
Elektriğe, doğalgaza geliyor.
Tabii elektriğe, doğalgaza zam geliyor tabii. Yani şimdi doğrusunu konuşmak lazım. Doğru değil mi?
Evet.
Yani zam var. Büyük bir zam hem de %100 zam var yani.
Yani esnaf da diyor ki bu zamların sebebi şu anki girdi maliyetleri.
Girdim abi. Doğrudur olabilir. Ben onu tabii o kadarını bilmem de.
Elektriğe, doğalgaza her şeye zam geliyor.
Tabii o da haklıdır. O da haklıdır. Yani bir şey diyemezsin ki sen ona da.
Yani baştakiler de biz yapmıyoruz diyor.
Nasıl yapmıyor ya? Zaten kim yapıyor? Ben mi yapıyorum yasa?
Yani öyle bir durum var. Kim yapıyor belli değil.
Yo, öyle bal gibi onlar yapıyor. Yani ben mi yapıyorum zamı? Yani yanlış bir şey yani bunlar.
Yani Cumhurbaşkanı zamların altında vatandaşlarımızı ezdirmeyeceğiz demişti.
Valla inşallah temennimiz odur zaten. Yani valla eziliyor, bal gibi eziliyoruz yani.
Var mı ezdirmeme gibi bir durum?
Ezilmeyen adam bana bir görse hele bir görse diye ki şu adam ezilmiyor. Tamam zenginlere bir şey yok. Ama belirli bir kısım vardır. O kısım bayağı eziliyor yani.
Ekonomi iyi değil yani. Gittikçe hatta daha da kötüleşmeye başladı. Daha ocağın daha ikinci maaşı almadık. Asgariye zam geleli bir kere zam geldi. Bir kere aldık. Daha asgariyi bir kere alırken iki kere zam geldi bile her şeye. İkişer üçer defa zam geliyor. Nasıl olacak acaba?
Yani faturalar yüksek geliyor mu?
Faturalar çok yüksek geliyor yani. Şimdi düşündüm az önce burada beklerken hani 2 yıl önce pazardan aldığım şeylerin böyle fiyatına bakıyorum da şimdi 2,5, 3, 4 katına çıkmış. Ama değişmiyor. Maaş değişmiyor.
Maaşlar 2,5-3-4 katına çıktı mı?
Yok. Ya %50 maaş %50 artınca nankör oluyoruz. Millet diyor maaş arttı nasıl hala geçinemiyorsunuz falan diye. İşte evinde kendi evinde oturanlar, gurbetçiler, gelen gurbetçiler. Böyle kendi cebi dolu olanlar kimseyi görmezden geliyor. Hatta nankör yapıyor.
Çıkar telefonunu diyor.
Evet, çıkar telefonunu diyor. Ondan sonra telefonunu ağzına yiyor.
Yani burada yaşayanlar sıkıntılı.
Aynen. Ya yine sıkıntılı olup da hala savunmaya çalışanlar da var hani. Yok ben sağcıyım, sağcı Erdoğan, ölümüne Erdoğan diyen de var. Allah'a şükür fikrini değiştiren hani artık gören de var. Nasıl olacak acaba?
Yani bu noktaya niye gelindi sizce?
Yani soruşturulmuyor, araştırılmıyor, düşünülmüyor. Yani Nas, Bakara deyince o bu diyor, adam diyor, bu Müslüman, ben bunu dinlerim diyor. Ama arkasında yaptıklarını görmüyor. İşte önce işte Nas Bakara'dan önce bir elini vicdanına koyması lazım. Neyin doğru, neyin yanlış. Yani öyle.
Peki düzelir mi?
Şu anda düzelmez. Yani şu an gerçekten çok zor. Hani böyle CHP'dir falan hani böyle kendi şeyine koyuyor. Ne denirdi ona? Seçimde kazanırsa yapacaklarını söylüyor da onun da düzelmesi için artık çok zaman gerekiyor. Öyle yani.
Yani bizim ömrümüze geçer diyorsun.
Ben şimdi üniversite sınavına hazırlanıyorum. Belki üniversiteyi bitireceğim. 20-21 yaşına geleceğim. Belki o zaman yavaş yavaş düzelecek. O da belki.
Düzelecek inşallah.
Çoğu ülkelerden iyiyiz gene biz.
Hangi ülkelerden iyiyiz abi?
Yani Avrupa ülkelerinin çoğundan iyiyiz.
Yani gittiniz mi oralara?
Ben gitmedim de oradaki arkadaşlarım söylüyorlar. Türkiye diyorlar buradan kat kat iyi diyorlar. Aha mesela en basitinden Hollanda'dan bir hastaya müdahale edemedi Hollandalılar. Geldi Türkiye ona müdahale ediyor. Ve o kızın iyileşmesi demek Hollanda'nın batması, Türkiye'nin çıkması demektir. Sağlık sektöründe.
Yani Avrupa batıyor mu?
Bence batıyor. Çünkü oradaki Türklerin çoğu memlekete gitmeye başladılar yavaş yavaş.
Yani buraya mı geliyorlar?
Evet. Evet.
Yani tatil için gelmesinler abi.
Tatil değil efendim. Tatil değil. Tatil ayrı bir şey.
Peki Avrupa nasıl batıyor abi? Paraları bizden 10, 15 kat daha değerli.
Ya oranın ekonomisi o şekilde yani. Şimdi orayla biz kendimizi bir anda kıyaslayamayız.
Batıyor dedim.
Batıyor, evet. Yani oradaki benim arkadaşlarıma bakarsan dükkanı kapatıp Türkiye'ye gelmeyi düşünüyorlar. Nedenmiş? Yunanistan'ı kurtarmak için habire vergi ödüyorlar. Vergiler artırılıyor.
Peki niye gelmiyorlar abi o sizin arkadaşlar?
Geldiler zaten çok.
Geldi. Hiç mi dönüş yok?
Tabii tabii geldiler.
Yani daimi mi buradalar?
Tabii daim buradalar.
Yurt dışına maaş alıyorlar mı?
Yok, almıyorlar. Almıyorlar.
Peki düzelir mi sizce ekonomi?
Ekonomi düzelecek. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, bu ekonomi düzelecek. Yani bu bir Türkiye'de değil, bütün dünyada aynı sıkıntılar var. Şu pandemi zaten bütün hepsinin ekonomisini alt üst etti. Ama birazcık sabır. Birazcık sabır. Çünkü biz eski kuşağız. Eski kuşaklar daha iyi bilirler. Sabretmeyi daha iyi bilirler. O yüzden bence biraz daha sabır en güzeli.
Teşekkür ederim.
Biraz sıkıntı yaşayacağız ama inşallah ileride daha refaha ulaşacağız.
Erdoğan'dan Allah razı olsun. Az çok ülkemizin bu halkına bir değer veriyor. Ama aç insanımız çok. Onu söylemek isterim tabii ki de. Aç insanımız çok. Yani şu an çıksak sokaklara onlar da insani olarak ya bir yardım bekliyor yani.
Yani vatandaşın durumu kötü mü?
Ne iyi ne kötü. Eğer bir hata varsa ya insandan var ya devletten var ama şu an bir devlete bir laf söyleyemeyiz. Yani şu an bir işe girsem şu an ölmem yani ayakta durabilirim. Ama ülke şu an iyi değil. Mutlu değil, mutlu olmasını istiyorum. Ülkemizin mutlu olmasını istiyorum yani.
Ekonomi şu anda biraz durgunluk var da inşallah yaz döneminde açılacağını düşünüyoruz yani.
Düzelir mi?
İnşallah düzelir.